Benim. Benim. Benim ofisim, benim ofisim.
Neresi senin? Ne, gideyim mi?
Ne yapıyorsun?
Gideyim mi?
Ne yapıyorsun?
Burası benim ofisim ama.
Benim.
Sen burada ne iş yapıyorsun?
Çalışıyorum.
Sen de avukat mısın yoksa?
Evet, ben de avukatım.
Avukatsın. Sen avukat Duru musun yoksa?
Evet.
Aa, burası senin ofisin mi?
Evet.
Bu koltuk kimin?
Benim.
Aa. Hayır, benim.
Benim.
Bu benim koltuğum Duru'cum.
Benim.
Bu ofis benim Duru'cum.
Benim.
Sen burada ne iş yapıyorsun?
Seviyor, seviyor, seviyor. Haydi Hasan değil. Çıktı.
Evet, açılıyor.
Ne iş yapıyorsun sen burada?
Avukat Mavi diye.
Avukat Merve. O benim.
Benim.
Sen?
Ben avukat diyorum.
Avukat Duru. Çok memnun oldum. Avukat Duru.
Hayırlı olsun.
Burası sizin ofisiniz mi?
Evet.
Bu masa kimin?
Benim.